Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle büyük boy kelebek nasıl yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Genellikle tokalarda kullanıyorum arkadaşlar bu büyük boy kelebekleri. Bakın boy boy olabilmesi için. Tokamın videolu anlatımı da videolarımda mevcut arkadaşlar. Yine farklı bir renginde bu şekilde çalışmıştım. Kanalıma göz atarsanız birçok video bulabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim kelebeğimizin yapımına. Çift kat ip kullanıyorum arkadaşlar. Etrofil Gurme'nin organik el örgü ipini kullandım. İki kattan kullanacağım. İki katını nasıl yapabilirsiniz? İçeriğinden ipinizi çektiğinizde başlangıç ipini bu şekilde iki kat elde ediyorsunuz. Evet, o zaman örmeye başlayalım. Küçük boy kelebeğin anlatımı da yine videolarımda var arkadaşlar. Ama bu şekilde başlangıçta da şu an takip ederseniz küçük boyunu da yine aynı şekilde örebilirsiniz. 3,5 milimetre tığ kullanacağız arkadaşlar. İki kattan örgü ipimizi kullanıyoruz. Eğer kalın bir iple örecekseniz tek kattan da örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ince bir ip benim kullandığım ip. Bir miktar boşluk bırakarak bir zincir çekiyorum bolca. İsterseniz sihirli halka yaparak da başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın zincirimi bolca çektim. Alt kısmını tutuyorum elimle. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımın üzerine 3 kere ipimi doladım. Hemen küçük halkamın içine battım. İpimi arkadan aldım. Bir tanesini çıkardım. 1. Daha sonra ikili olarak 2, yine 2, 2. Sadece başlangıçtakini tekli çıkardım. Kalanlarını ikili olarak çıkardım. Şimdi tığımın üzerine 1, 2 kere ipimi doladım. Halkamın içine battım. 1, tekrar tekli çıkardım. Daha sonralarını ikili, ikili, ikili şekilde çıkardım. Tekrar tığımın üzerine 2 kere ipimi doladım, battım.
Tekli, çift, çift, çift şeklinde trabzanımı yaptım. Şimdi tığımın üzerine bir kere ipimi doladım. Tekrar küçük halkamın içine battım. Dediğim gibi siz sihirli halka yaparak da başlayabilirsiniz. Ve trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Halkamın içine battım ve bir sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın tek köşesi oluşmuş oldu. Şimdi küçük kısmını yapacağız. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. Şöyle. Umarım net olarak gözüküyordur arkadaşlar. Tığımın üzerine bir kere ipimi doladım. Orta göbeğime battım. 1, 2, 3. İlkini tekli çıkardım. Diğerlerini ikili ikili çıkardım. Tekrar tığımın üzerine iki kere ipimi doladım. Battım. Tek, çift, çift, çift şeklinde trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Orta göbeğime battım ve bir sık iğne. Kelebeğimin tek köşesi oluştu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine iki kere ipimi doladım ve 1, 2, 3, 4 adımda çıktım. İlkini tekli, diğerlerini çift olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerine bir kere ipimi doladım. Orta halkamın içine batıyorum ve trabzanımı örüyorum. Tek, çift, çift şeklinde. 2 zincir çekiyorum. Orta kısmıma batıyorum ve bir sık iğne. 1, 2 zincir üzerine yaptım tekrar. Şimdi tığımın üzerine bir kere ipimi doladım. Orta halkamın içine battım, çıktım. 1, 2, 3 adımda çıktım. Tekrar iki kere tığımın üzerine doladım. Halkamın içine battım. 1, 2, 3, 4 adımda çıktım arkadaşlar. Her birinde, her bir trabzanda tekli başlayıp çift çift şeklinde bitirdik. Şimdi tekrar tığımın üzerine iki kere ipimi doladım. Halkamın içine battım. Birinciyi tekli olarak çıktım. İkinciyi çift, üçüncüyü çift, dördüncüyü çift olarak çıktım.
Tekrar tığımın üzerine 1, 2, 3 kere ipimi doladım. Halkamın içine battım, çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 adımda çıktım. İlkini tekli, diğerlerini çift olarak hepsini de aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim üzerine ve kelebeğimin ilk sırasını bitiriyorum. Battım orta göbeğime ve bir sık iğne yaparak sabitledim. Kelebeğimin ilk sırası bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine bir kat daha döneceğim. Küçük kelebek yapmak isterseniz, yani şu boylarda bir kelebek yapmak için bu sayı yaptığımız şekilde yapıyorsunuz. Ama ben mesela daha minik yapmak istediğim için tığ numaramı 3,5 milimetre değil de 2,5 milimetre kullanarak örüyorum. Şu boyda bir kelebek için tamamıyla aynı. Ama boyunu büyüttüğümüzde şimdi üzerine bir kat daha çıkacağız sizinle birlikte ve büyük boy bir kelebek elde edeceğiz. Evet, şimdi bakın boşluk boşluk trabzan boşluklarımız var. Şimdi ilk zincir çektiğimiz bölmeye gelip batıyorum içine, ipimi arkadan alıyorum ve bir sık iğne. 1 batıyorum, ikinci sık iğne. Batıyorum, üçüncü sık iğne, batıyorum, dördüncü sık iğne. Toplamda 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi tığımın üzerine ipimi doladım arkadaşlar. Bakın burada trabzan tepem var. Boşluklu. Boşluk olan trabzan tepeme battım. İpimi arkadan aldım. 3 tane ip var. Üçünü bir çıkıyorum. Yani tekli trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Aynı boşluğa battım. Çıktım ve bir tekli trabzan daha. Aynı boşluğa 2 tane tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet, 2 tane aynı boşluğa tekli trabzanımı yaptım. Sıradaki trabzan tepe boşluğuma geliyorum. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım, battım. Aynı boşluğa tekrar 2 tane tekli trabzan yaptım. Sıradaki boşluğuma geliyorum. Yine batıp 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Yani tek seferde çıkıyorum. Çıktım.
3 tane çift batmış oldum. Şimdi dördüncü boşluğuma tekrar tığımın üstüne ipimi doladım, battım. Bir tane tekli trabzan yaptım arkadaşlar. İpim takıldı. Evet, battım. Tek seferde çıktım. Sıradaki bakın şuraya geldik. Ara bölmeye. Oraya batıyorum. Direkt olarak batıyorum. Battım. Çıktım ve bir sık iğne yaptım. Şimdi geldim birleşim noktama. Orada da bakın şurada minik bir ayrıntı göreceksiniz. Üstüne batıyorum direkt. Battım. İpimi arkadan aldım. Direkt içinden çıkardım. C tekniğiyle çıkış yapmış oldum arkadaşlar. Tekrar göstereyim o noktayı. Battım boşluğuma, yani bu oradaki sık iğne yaptığımız boşluk var. Oraya battım. İçinden çıktım direkt. Sıradaki noktama geliyorum. Batıyorum sıradaki boşluğuma arkadaşlar. Bakın hemen yanındaki boşluğa geldim. Direkt olarak battım ve bir sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğa geldim. Trabzan tepesi var. Trabzan tepe boşluğuna battım. İpimi aldım. Bakın buraya bir tekli trabzan yapıyorum. Tekrar o kısmı göstereyim. Tığıma ipimi doladım arkadaşlar. Trabzan tepeme battım sıradaki ve tek seferde çıktım. Yani bir tekli trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Sıradaki trabzan tepe boşluğuna geçiyorum. Battım ve bir tekli trabzan. Aynı boşluğa bir tane daha tekli trabzan yaptım ve bitirdim. Şimdi geldim yine ara kısmıma. Direkt olarak batıyorum arkadaşlar. Battım ve bir sık iğne. Tekrar battım ve bir sık iğne. İki tane sık iğne yaptım bu boşluğa. Geldik gene ara kısmımıza. Ara kısmımıza batıp yani kelebeğin arasına battım. İpimi arkadan aldım. Direkt içinden çıktım. Hiç ip almadan. Yani tekrar sık iğne gibi değil, direkt C tekniğiyle çıkış yapıyorum. Sıradaki boşluğuma geldim. Yani ikinci kanadımın devamına geliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu kanat bitti arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçtik. Oraya gene aynı işlemleri yapıyorum. Battım ve bir sık iğne.
Battım. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Sıradaki trabzan tepeme geldik. Oraya da bir tekli trabzan yapacağım. Tığımın üzerine ipimi doladım. Battım, ipimi aldım. Hepsini bir çıktım. Bir tekli trabzan yaptım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Battım. İkinci tekli trabzanımı yaptım aynı boşluğa. Şimdi sıradaki trabzan tepeme geçiyorum. Tığımın üzerine ipimi doladım. Sıradaki trabzan tepe boşluğuma battım ve tek seferde çıktım. Evet. Şimdi geldik bu boşluğumuza, gene kelebeğimizin şuraya arkadaşlar. Oraya battık direkt olarak. Direkt olarak batıyorum ve bir sık iğne. Burada bir kere batmıştık. Bir kere de yine burada bat. Yani bu tarafta kaç kere battıysanız bu tarafta da aynı işlemleri yaparak devam ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan kontrollü olarak gidebilirsiniz. Bir kere batmıştım. Tekrar bir kere battım. Burada da yine kontrollü olarak devam etmeye çalışıyorum. Evet, geldik bu kısmımıza, gene battık. C tekniğiyle içinden çıktık. Geldik köşe kısmına, yine battım. C tekniğiyle çıktım. Tekrar tığımın üstüne ipimi doladım. Trabzan tepeme battım. Bir kere de çıktım. Tekli trabzan yaptım. Sıradaki trabzan tepeme geldim. Battım, tığıma ipimi doladım. Battım. Bir tane tekli trabzan. Aynı boşluğa tekrar bir tane daha tekli trabzan. Sıradaki trabzan tepeme geldim. Bir tane tekli trabzan. Aynı boşluğa bir tane daha tekli trabzan. Sıradaki boşluğa geçiyorum. Bir tane tekli trabzan. Aynı boşluğa bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Evet, geldik şimdi şu kısmımıza. Başlangıçta 4 tane sık iğne doldurmuştuk. Burada da gene 4 tane sık iğne dolduracağız. Direkt olarak batıyorum. Battım, çıktım. Bir tane tekli sık iğne. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem ve bitti. Şimdi orta kısmıma geliyorum yine. Batıyorum. Bakın orta kısma battım, ipimi aldım. C tekniğiyle çıktım. Bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum arkadaşlar.
Evet. Kelebeğim bitmiş oldu. Şimdi süslemesini nasıl yapıyorum? İpleri nasıl gizliyorum? Onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ince bir tığ yardımıyla ipimizi arka kısma alıyorum. Evet, aldım. Yine bütün iplerimi bu şekilde topluyorum. Hepsini gizleyebilirsiniz veya bir miktar uzun bırakıp uzun olanlarını kestim ve bir çakmak yardımıyla uçlarını kesiyorum. Evet. Şimdi gene arkadaşlar kelebeğimiz bitti. Sadece kulak kısımlarını yapacağız birlikte. Yine farklı bir renkte ipimi çift kattan kullanacağım. Uç kısmına düğüm atıyorum. Minik bir tane düğüm attım. Bu şekilde üzerine koyuyorum. Kulak boyundan bir tık uzun bırakıyorum. Çünkü düğüm atma işlemi yapacağım. Birazcık uzun bırakarak doluyorum. Bir tur doladım. 2, üçüncüyü doladım. 3 tur yeterli. Arka kısımda bıraktım. Tekrar göstereyim. Ön kısımdan koydum. 1, 2 ve 3 tur doladım. Şimdi yatırdım böyle ve düğümümü atıyorum. 2 kere düğüm attım. Çok sıkmadan 2 kere düğümümü attım. Kulak boyum bu şekilde oldu. Daha kısa yapmak isterseniz ona göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer uzun olan ipime kesmeden bir tur doluyorum. Yine buradan kulak boyumu ayarlıyorum. Bakın bir kısmı çektiğinizde geliyor ipin. Böyle çektiğinizde uzuyor. Gelmeyen kısımdan, oynamayan kısımdan kesiyoruz. Burayı elimle tutuyorum kaymasın diye çekiyorum ve kelebeğim hazır oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta yanına diğer kelebeğimi de koyayım. Şöyle boylarını görebilirsiniz.
Böyle yine renk renk kelebekler örebilirsiniz. Dediğim gibi ikinci turu yapmazsanız bu boyda daha küçük kelebekler elde edebilirsiniz. Tığ numaranızı da 2,5 milimetreye düşürün arkadaşlar. Kelebek yapımımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu arada kanalıma abone olmayanlarınız varsa abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın ki bir sonraki videolardan haberdar olunuz. Instagram sayfamın linkleri de videonun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan da takiplerinizi yapabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.